Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde sizlerle açılar konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize geçiyoruz. Çocuklar önce açı nedir onu bir öğrenelim. Aynı doğru üzerinde olmayan, başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşim kümesine biz açı diyoruz. Aynı doğru üzerinde olmayan, başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşimi. Şekilde de gördüğünüz gibi şimdi birinci ışınımız yukarı doğru, ikinci ışınımız ise yatay yönde ilerlemiştir. Bunların birleşim noktasındaki kümeye biz açı diyoruz. Açıyı oluşturan iki ışının kesişim kümesine açının köşesi diyoruz. Bu ışınlara ise açının kolları diyoruz. Şekildeki gibi ışınlara biz açının kolları diyoruz. Köşesine ise açının köşesi diyoruz çocuklar. Ve bir açı çocuklar bulunduğu bölgeyi üçe ayırır. Nasıl? Şekle baktığımızda önce ortada iç bölge, yan taraflarda ise dış bölgeler ve kendi açının gösterildiği bölmededir. Açının kendi dış bölgesi, iç bölgesi ve açı bölgesi olarak gösterilmiştir çocuklar. Açıların okunmasına gelelim çocuklar. Açılar iki farklı şekilde okunabilir. Birincisi ışınların nokta adlarını alınarak okunabilmesi. İkincisi ise sadece başlangıç noktasını alarak okumak. Şimdi birinciyi yapacak olursak, yani ışınların nokta adlarını alarak A, B, C açısı deriz ya da C, B, A açısı deriz. Sadece başlangıç noktasını alarak da bu açıyı okuyabiliriz. O da B açısı deriz sadece. Sadece başlangıç noktasını almış oluruz. Geldik açıların özelliklerine. Çocuklar, açı birimi derecedir. Açıyı gösterirken ya da sayıyla ifade ederken altmış sekiz derecedir diyeceğiz ya da yirmi beş derecedir diyeceğiz. Açıları ölçmek için çocuklar açı ölçer veya iletkeyi kullanıyoruz. Neyi kullanıyormuşuz? Açı ölçer veya iletkeyi kullanıyoruz. Şimdi A B C açısının gösterimini şimdi biz gösterelim. A B C açısının gösterimi çocuklar yanda da görüldüğü gibi A B yazıyoruz ve üzerine bir evin çatısı gibi işaret koyuyoruz. A B C açısını bu şekilde gösteriyoruz. Peki A B C açısının ölçüsünü nasıl yazacağız? A B C açısı yetmiş sekiz derecedir. Derece işaretini koyarak bunu belirtmiş oluyoruz.
Geldik açı çeşitlerine. Çocuklar, burada gördüğünüz üç tane açı çeşidi bulunmaktadır. İlk görselimizdeki açı şekli dik açı diyoruz. Hemen yanındaki dar açı ve diğeri büyük olan ise geniş açıdır. Dedik, birincisi dik açı, ikincisi dar açı ve üçüncüsü de geniş açıdır. Şimdi bunları yakından inceleyelim. Dar açıyla başlayalım çocuklar. Dar açı ölçüsü sıfır dereceden büyük ve doksan dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. Şimdi burada dar açıyı görüyorsunuz. Bunun açısı sıfır ila doksan arasında olmak zorunda. sıfır ila doksan arasında olursa biz bu açılara ne diyormuşuz? Dar açı diyoruz. Şimdi de geçelim dik açıya. Dik açı ölçüsü doksan derece olan açıya diyoruz. Ölçüsü doksan derece olan açıya dik açı diyoruz. Şimdi görselde de dik açıyı görmekteyiz. Dik açının işareti bu şekildedir çocuklar. Mesela dik açıya örnek verecek olursak panoların köşesi, okuldaki panolarımızı düşünelim. Onların tam köşesi yukarısı ve aşağısı tam dik olarak geldiği için bunu dik açı diyoruz. Defterlerin köşesi, yine kitapların köşesi, kapı köşeleri, dolap köşeleri, bunların hepsi dik açıya örnektir çocuklar. Geldik geniş açıya. Geniş açı çocuklar ölçüsü doksan dereceden büyük olan açıya diyoruz. Ölçüsü doksan dereceden büyükse biz bunlara geniş açı diyoruz. Örnek gördüğünüz gibi burada geniş açının alanını görüyoruz. doksan derece olsaydı dik açı diyorduk. doksan dereceden küçük olsaydı dar açı diyorduk. doksan dereceden büyük olursa da geniş açı diyoruz. Çocuklar, bu resme bakacak olursak bu evde hangi açı çeşitlerini görüyorsunuz? Şimdi bu evde hangi açı çeşitleri varmış onlara bakalım. Çocuklar, evin bacasında dik açı, bacasının evle birlikte, evin çatısıyla birlikte birleştiği kısımda dar açı, bacanın aşağı doğru indiğinde ve çatının olduğu bölmede geniş açımız var. Yine kapımızda, evimizin kapısında dik açı var ve evin alt bölmesinde de yine dik açı olduğunu görüyoruz. Bu ampule baktığımızda hangi açı çeşitlerini görüyorsunuz? Şimdi de bu ampuldeki açı çeşitlerine bakalım. Çocuklar, bu ampulde de yine ampulün içine bakacak olursak içindeki o tırtıl gibi olan kısımlar geniş açıyı gösteriyor. Tam bu köşede bulunan kısım ise dar açıyı gösteriyor. Yani ampulün içinde geniş açı ve dar açı mevcuttur. Bu resime bakacak olursak bu resimde hangi açıları görüyorsunuz çocuklar?
Çocuklar, bu şekilde açı yoktur. Açı çeşidi yoktur. Çünkü eğri yüze sahip bir şekildir. Eğri yüze sahip bir şekilde açı olmaz. Bu üçgene bakacak olursak, bu üçgensel bölgede hangi açı çeşitleri vardır çocuklar? Dikkatlice inceliyoruz. Hangi açılar olduğunu artık yavaş yavaş öğrendiniz değil mi çocuklar? Şimdi buradaki üçgensel bölgemizde en üstteki köşe noktasında dik açı, hemen altta sağ taraftaki köşe noktasında dar açı var. Yine aynı şekilde sol taraftaki köşe ucunda da yine dar açı olduğunu görüyoruz. Peki son olarak bu şekle de bakalım ve dersimizi artık bitirelim çocuklar. Bu şekilde hangi açıları görüyorsunuz? Dikkatlice inceleyin. Evet çocuklar, bu şekilde de dik açıları da görmekteyiz. İki tane dik açı, iki tane geniş açı ve iki tane de dar açı olduğunu görüyoruz. Evet çocuklar, açılar konumuz burada sona eriyor. Testlerimizi lütfen çözelim ve tekrarlarımızı yapalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.